Merhaba, ekşi maya ekmek yapımı ile devam ediyorum videolarıma. Geçen videomda eksik kalan tüm detayları bu videoda toparladım. Özel ders niteliğinde bir video oldu gerçekten. Video hazırlarken yararlandığım kişi ve kaynakları açıklama kısmında belirttim. Lütfen sonuna kadar izleyin ve açıklamaları okuyun. İşinize yarayacak detaylar mutlaka olacaktır açıklamalar kısmında. Sorularınızı, yorumlarınızı buradan ya da Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Hadi başlayalım. Otoliz aşamasında iki yüz elli gram ekmeklik un, yüz otuz gram genel amaçlı un, iki yüz yetmiş beş gram suyumu geniş bir kasede unla su iyice karışıncaya kadar, içinde hiç un topağı kalmayıncaya kadar karıştırıyorum. Otoliz aşamasında neden yapıyoruz? Ee, unun içerisinde bazı enzimler var. Bu enzimler un suyla karışınca ortaya çıkıyorlar. Bu enzimler de ekmek için gerekli olan gluten ağını geliştirmemizi sağlıyorlar. Ekmeğe hem düzgün şekil vermek için hem de, e, gözenekli doku oluşturmak için gluten ağını oluşturmamız şart. Hamurumuz mayalandıkça içerisinde gaz oluşuyor ve ekmek fırına girince, yani ısıyla karşılaşınca bu gaz ekmeği kabartıp ekmeğin iç dokusunu oluşturuyor. Eğer gluten ağını biz yeteri kadar geliştiremezsek gaz ekmeğin içine hapsolmaz ve ekmeğimiz istediğimiz kıvamda ve şekilde olmaz. Bu yüzden gluten ağını oluşturmamız şart. Unlarımızı ve suyumuzu karıştırdık. İçinde hiç kuru un tanesi topağı kalmadı. Üzerini düzelttik. Streç filmle kaplayıp bir buçuk saat oda ısısında dinlenmeye bıraktık hamurumuzu. İkinci bölümde hamurumuza mayamızı ekleyeceğiz. Ama mayamızı eklemeden önce size hamurun durumunu göstermek istiyorum. Hafif nemlendirdiğim elimle hamuru yukarı doğru uzattığımda nasıl elastik hale gelmiş, nasıl yırtılmadan uzuyor görüyorsunuz. Gluten penceresi ya da pencere testi denilen şey bu. Hamurun bu hale gelmesi. Hamurumuz şu an mayayı almaya hazır. Harika bir kıvamda. Şimdi mayamızı ekleyeceğiz. Bir gün önceden üç kez beslediğim mayam bu. Kıvamını da göstereyim size, görüyorsunuz. Göz göz olmuş, uzuyor. Mayamızı ekliyoruz şimdi hamurumuza. Hafif nemlendirdiğim elimle mayayı hamurun üzerine yayıyorum. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Yoğuracağım bu teknik Fransız bir ekmek ustasına ait. Aşağıda ekmeği bu şekilde yapmama katkı sağlayan, okuduğum, yararlandığım kim varsa e, isimlerini tek tek yazacağım. Oradan siz de inceleyebilirsiniz. Bu yoğurma tekniği Fransız bir ekmek ustasına ait. Ekmeği hafif kaldırıp sanki altına doğru katlıyormuş gibi yoğuracağız. Kaldırıp uzatıp altına doğru kabartıyormuş gibi, katlıyormuş gibi yoğuracağız. Hamura güç kazandıracağız bu şekilde.
Kabarta kabarta altına katlaya katlaya yoğurmaya devam edeceğiz. Burayı biraz hızlandırıyorum. Peki ne zamana kadar yoğuracağız hamuru? Ee, bu önemli çünkü çok fazla yoğurunca hamur kendini salıyor. Yani gluten, oluşturduğumuz gluten ağı ölüyor ve hamur kurtarılamaz bir hale geliyor. Hamuru yoğurduğumuz kaptan kolay ayrılıncaya kadar yoğuracağız. Yani şu an benim kabım hala yapışık vaziyette ama bir süre sonra göreceksiniz. Çektikçe alttan kolayca kalkıyor hale gelecek. Şimdi yavaş yavaş o hale geldi, görüyorsunuz. Evet, bu hale gelince katlayarak hafif hafif kenarlarından toparlıyorum. Daha fazla yoğurmayacağım. Gitgide bakın üzeri pürüzsüz hale aldı. Katlaya katlaya biraz toparlıyorum hamuru. Bu bizim için yeterli. Şimdi üzerine streç filmle kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakacağız. Üçüncü bölümde artık hamurumuza tuzumuzu ekleyeceğiz. sekiz gram tuzumu hamurun üzerine serpiyorum. Yine maya eklediğimde yoğurduğum gibi elimi hafif nemlendiriyorum. Tuzu hafif bastırıyorum iç hamurun içine doğru. Sonra üstten çekip alta doğru kıvıra kıvıra katlaya katlaya tuzu hamura yedireceğim. Hamur ne kadar toparlanmış siz de görüyorsunuz. Tuzu yedirmek kolay olacak. Katlayarak, kabartarak tuzu hamura iyice yediriyorum. Burayı biraz hızlandırıyorum. Hamurum iyice toparlandı. Kaseden zaten ayrılır vaziyette kolayca. Hemen yine birkaç kez ekseni etrafında döndürüp katlıyorum. Yine üzerini streç filmle kapatıp yarım saat oda ısısında dinlenmeye bırakıyorum. Tuzunu ekledikten sonra hamurumuzu yarım saat dinlendirdik. Şimdi bir katlama işlemi yapacağız. Bu katlama işlemini ben hep tezgahta yapıyorum ama siz kabın içinde de yapabilirsiniz. Tezgahta yapmak bana daha pratik geliyor ve daha iyi sonuç aldığımı düşünüyorum. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine boşaltıyoruz. Bunu daha önceki videomdan da izleyenler görecektir. O yüzden çok detaylandırmıyorum. Elimi de hafif nemlendiriyorum.
Hamuru dört bir tarafından çekiştirerek açıyorum. Çok değil ama az. Ve ortaya doğru katlıyorum. Hamur ne kadar güzel şekil alıyor görüyorsunuz. Gayet iyi yoğrulmuş durumda. Kasenin içine alıyorum. Yine üzerini streç filmle kapatıp otuz dakika dinlenmeye bırakıyorum. Beşinci bölüm laminasyon. Laminasyon işlemi temelde hamuru katlama işlemidir aslında. Pastacılıkta kat kat açılan hamurlara lamineli hamurlar denir. Mesela milföy hamuru gibi. Temelinde amaç hamuru katmanlar halinde sarıp sarıp kat kat görünmesini sağlamak. Ekmekte de hamuru kat kat yapıp aralarda oluşan gaz ile pişerken ekmeğin göz göz dokuda olmasını sağlamak. Laminasyonu bu yüzden yapıyoruz. Şimdi tezgahımı yine hafif nemlendirdim. Hamurumu boşaltıyorum. Elimi ve hamur kazıyıcıyı da nemlendirdim. Şimdi hamuru olabildiğince uzun açmaya çalışacağım. Kare ya da dikdörtgen şekilde katlaması kolay olsun diye. Elimi altına hamurun ortasına kadar sokup ortasından çekiyorum. Kenarlarından değil. Mümkün olduğu kadar açacağım. Hamurumuz zaten çok kolay uzuyor. Gluten gelişimi iyi sağlanmış. Elastikiyeti gayet iyi. İlk kez yapıyorsanız bir önceki videomda söylediğim gibi yırtılmalar olabilir, hiç problem değil. Mümkün olduğu kadar yapmaya çalışın. Yırtmadan yapmaya çalışın ama yırtılma olsa da problem değil. Hamuru uzatabildiğim kadar uzattım. Şimdi dört tarafından ortaya doğru, içeri doğru katlayarak saracağım. Sardıktan sonra yine bir kaba alacağım. Kabı bu kez diğer tarifimde yapmadığım şekilde yağlıyorum. Çünkü katlarken hamurunun kabına yapıştığını söyleyenler oldu. İyi yoğurursanız yapışmaz ama e, olası bir durumda da size yardımcı olması açısından kalıbımızı biraz yağlıyoruz.
Hamurumuzu kabımızın içine alıyoruz. kırk beş dakika oda ısısında dinlenmeye bırakıyoruz. Benim oda ısım bu arada yirmi üç yirmi dört derece arası. Verdiğim süreler yirmi üç yirmi dört derece oda sıcaklığı için geçerli. Şimdi kalıbımıza aldığımız hamurumuzu üzerine streç filmle kaplayıp kırk beş dakika dinlenmeye bırakacağız. Geldik en zevkli bölüme, katlamalara. Laminasyondan sonra kırk beş dakika geçti. Bakın hamurum nasıl kabardı. İki katı, iki katından biraz daha fazla hatta hale geldi. Üzerinde de hafif hafif kabarcıklar, baloncuklar oluşmuş. Gayet iyi durumda hamur. Şimdi ilk katlamamızı yapacağız. Yine elimizi hafif nemlendireceğiz. Hamuru dört bir tarafından parmaklarımızla hafif hafif kaldırıyoruz ki katlaması daha kolay olsun. Sonra ortadan parmaklarımızı sokup ileri doğru atıyoruz hamuru. Yani içe doğru katlıyoruz. Çekip altına doğru, içe doğru katlamasını yapıyoruz. Dört tarafından aynı işlemi yapıp ilk katlamamızı tamamlıyoruz. Üzerinde çok büyük baloncuklar olunca ben patlatmayı tercih ediyorum. Ucunu ıslattığınız bir kürdanla çok büyük baloncukları patlatabilirsiniz. Daha sonra yine streç filmle kaplayıp yirmi üç yirmi dört derece oda sıcaklığında kırk beş dakika mayalanmaya bırakıyorum. İkinci katlamaya geldik ve hamurumuz nasıl kabardı, nasıl göz göz oldu görüyorsunuz. Yine aynı işlemleri yapacağız. Elimizi nemlendirdik. Yine ortadan kaldırıp altına doğru kıvırıyoruz. Dört tarafından aynı işlemi tekrar yapacağız. İkinci katlamamızı da tamamlayıp hamurumuzu yine kırk beş dakika streç filmle kaplı şekilde mayalanmaya bırakacağız. Üçüncü katlama. Hamurumuz yine iki katı kadar kabarmış. Yine aynı şekilde elimizi nemlendiriyoruz. Kenarlarından hafif kaldırıp dört bir tarafından iyice toparlanıncaya kadar hamuru katlıyoruz. Hamur zaten artık kendi şekil alıyor. Üzerine streç filmle kaplayıp kırk beş dakika daha dinlenmeye bırakacağız. Dördüncü ve son katlama aşamasına geldik. Hamurumuz zaten üçüncü aşamada da gayet iyi durumdaydı. Ama ben bir kez daha katlamak istiyorum hamurumu. Biraz daha toparlandığını görmek istedim çünkü. Elimi yine nemlendirip dört tarafından tekrar kaldırıp altına doğru, içine doğru katlayacağım hamurumu.
Dördüncü ve son katlamamdan sonra hamurumu ben bir saat on beş dakika dinlenmeye bıraktım. Siz hamurunuzun durumuna göre beşinci katlamayı da yapabilirsiniz. Ya da üç katlama da size yeterli gelebilir. Lütfen görünümüne bakın hamurunuzun. Dördüncü katlama benim oda ısımda benim için yeterli. Şimdi bir saat on beş dakika üzerini streç filmle kapatıp mayalanmaya bırakacağım hamurumu. Şekil verme işlemini iki şekilde göstereceğim. Bir tane oval, batart denilen şekilde göstereceğim. Bir de yuvarlak şekilde göstereceğim. Önce oval şekli yapalım. Oval şekli yapmayı ve pişirmeyi zaten bir önceki ekşi maya ekmek videomu izleyenler görmüştür. Burada da yine kısaca göstereceğim. Oval bir ekmek kalıbım var. Gördüğünüz gibi üzerine keten ya da pamuklu bir örtü örtüp, e, üzerini unluyorum. Eğer unladıktan sonra ters çevirirken, yani pişirme aşamasına geçtiğinizde yapışıyorsa hamurunuz, e, örtüyü üzerinden çekmekte zorlanıyorsanız pirinç unu kullanabilirsiniz unla birlikte ya da sadece pirinç unu da kullanabilirsiniz. Daha kolay çıkmasını sağlayacaktır örtünün hamurunuzdan. Ben biraz pirinç unu kullanıyorum bu sefer. Tezgahımı unluyorum. Hamurum çok iyi kıvamda. Artık epey güçlendi. Hamuru tezgaha boşaltmak için direkt kalıbı alıp unladığım alanın üzerine ters çeviriyorum. Hamur kendi kendine düşüyor zaten, görüyorsunuz. Kalıptan kolayca ayrılıyor. Şekil vermesi de kolay olacak. Sadece beyaz unla yapılmış güçlü bir hamur olduğu için. Ellerimi unladım. Kazıyıcımın üstüne biraz un döktüm. Kenarlarından hafif toparlıyorum hamuru. Sonra hafif çekerek ortada birleştireceğim. İki taraftan ortada birleştiriyorum. Hamur ne kadar güçlü görüyorsunuz. Şimdi rulo yapar gibi içe doğru saracağım. Çok bastırmayın burada. Yani parmağınızla biraz ittirmeniz yeter. Çok bastırıp çok fazla söndürmeyin hamuru. Evet, hamurumuz güzel. Kalıbın şeklini aldı. Şimdi direkt alıp ters çevirip kalıbı oturtacağım.
Şimdi burada dikiş atma denilen işlemi yapacağım. Sağdan soldan hamurun birleşme yerlerini birbirine yapıştırmaya çalışacağım. Hafif hafif çekiştirerek bastırıyoruz. Bir süre sonra yapışıyor zaten birbirine. Bu işlemi yapmanız da önemli. Şimdi bir noktaya değineceğim. Kesik atarken zorlanıyoruz, jilet yapışıyor, hamur ıslak oluyor gibi, e, yorumlar gelebiliyor. Bu videoda ekmeğimizi daha kolay kesilebilmesi için, üstüne daha kolay kesik atabilmeniz için üzerini kapatmadan, yani herhangi bir streç filme, bir poşete koymadan sadece bezi, bezi kapatarak dolaba koyacağız. Böylece hamur biraz daha kuruyacak. Kesik atarken çok daha kolay işlem yapabileceksiniz. Şimdi bu şekilde dolaba kaldırıyorum. Tam on iki saat mayalanacak. Bir de yuvarlak şekil vermeyi göstereceğim. Aynı tarifle akşam bir hamur daha yoğurdum ve onu nasıl şekillendirdiğimi size göstereceğim. Görüyorsunuz hamur çok güzel yine mayalanmış. Yine un serpilmiş tezgahıma ters çeviriyorum. Oval şekil vermeyi daha kolay bulanlar var. O yüzden ilk kez yapıyorsanız oval şekil verebilirsiniz. Ama yuvarlak şekil de kolay. Yine hamurumuzu alıp alttan ortaya doğru bir kez katlıyoruz. Şimdi de katladığımız yerlerin kenarlarından sağdan soldan ortaya doğru birleştiriyoruz hamuru. Sonra yukarıda kalan kısmı üzerine kapatıp hamuru ters çeviriyoruz. Hafif bir sıkıyorum birleşme yerini. Sonra hamuru ters çeviriyorum tezgahta. Ellerim unlu, tezgaha çok yapışmıyor. Hamuru altına sıkıştırarak çeviriyorum. Ama bu işlemi çok uzun süre yapmayın. Hamurun şeklini bozarsınız. Yani yapısını bozarsınız, kuvvetini bozarsınız. O yüzden hafif toparlandığı zaman hemen alıp kalıbımıza koyuyoruz. Yine ters çevirip koyacağız. Şimdi yine dikiş atma işlemini yapacağız. Bu sefer yuvarlak olduğu için her tarafından çekip ortada birleştireceğiz. Yani tek bir yerden değil, gerek gördüğünüz her yerinden çekip ortada birleştirin hamuru. Zaten hemen birleşecektir, şekil alacaktır. Hamurumuzu kenarlardan çekerek ortada birleştirdik. Şimdi yine herhangi bir poşete ya da streç filme sarmadan buzdolabına kaldırıp on iki saatte bu ekmeğin mayalanmasını bekleyeceğiz.
Pişirme bölümünde öncelikli olarak tencerede pişirmeyi göstereceğim. iki yüz elli derecede fırınımı önceden ısıttım fanlı olarak tencerem içindeyken. Tencerem ısındı. Tenceremi kenara alıyorum. Ekmeğimi dolaptan çıkardım. Mayalanmış. Parmağınızla bastırınca size kuvvet uyguluyor olacak hamur. Şimdi yağlı kağıdımı hazırlıyorum. Yağlı kağıdımı ben direkt olarak koymuyorum. Üzerine nemlendirip e, ekmeği üzerine o şekilde ters çeviriyorum. Hem tencerede pişerken içeride bir buhar yaratıyor bu su. E, hem de yağlı kağıt kumaş gibi çok kolay şekil alır hale geliyor. Nemlendirdiğim yağlı kağıdımı ekmeğimin üstüne koyup ekmeğimi ters çeviriyorum. Şimdi ekmeğime kesik atacağım. Üzerini biraz unluyorum. Yuvarlak ekmeklerde ekmeğin üzerine düz kesik atmak çok tercih edilmiyor yuvarlak şekli bozmaması açısından. O yüzden genellikle üçgen ya da yuvarlak kesik atılması tercih ediliyor. Ben de burada mümkün olduğunca yuvarlak kesik atıyorum ekmeğime. Ekmeğimi ısınmış tenceremin içine yağlı kağıdın kenarlarından tutarak yerleştiriyorum. Dikkatli bir şekilde. Zaten ekmek hemen kabarmaya başlıyor. Kapağını kapatıyorum. Önceden fanlı olarak ısıttığım fırınıma tenceremi koyuyorum. Yanına da bir kase dolusu kaynar su koyup fanı kapatıyorum. yirmi beş dakika bu şekilde pişiyor. yirmi beş dakika sonra tenceremin kapağını dikkatli bir şekilde alıyorum. Fırınımın ısısını iki yüz yirmi dereceye düşürüyorum. Ve üzeri istediğim kızarıklığa gelinceye kadar pişirmeye devam ediyorum. Üzeri istediğim kızarıklığa geldi. otuz beş kırk dakika sürdü bu benim fırınımda. Sizin fırınınızda daha farklı, daha uzun ya da daha kısa olabilir. Hemen ızgara üzerine alıp ilk ısısını atmasını bekleyeceğim. Ekmeğim soğudu. Şimdi kesip içini size göstermek istiyorum.
Fırında, fırın taşında nasıl pişirdiğimi göstereceğim şimdi. Fırın taşım fırında şu an iki yüz elli derecede yaklaşık kırk beş dakikadır ısınıyor. Ekmeğimi dolaptan çıkardım. Üzerine biraz un serptim. Yağlı kağıdımı hazırlıyorum yine. Yine biraz nemlendiriyorum. Ekmeğimi yağlı kağıdın üzerine ters çevirip çıkarıyorum. Şimdi kesik atacağım. Biraz unluyorum yine üzerine. Bu oval şekil olduğu için ortasından düz bir çizik atsanız da şekli bozulmaz. Öyle yapıyorum. Jileti biraz eğik tutarak ortasından bir çizik atıyorum. Fırında ekmeğin üzerine kapatmak için bir kasede ısıttım ben. Yine o kasede yaklaşık yarım saattir iki yüz elli derecede ısınıyor. Fırın taşımın üzerine ekmeği bıraktım. Üzerine kaseyi kapattım. Yaklaşık bir su bardağı kadar da kaynar suyu koydum. Ve şimdi iki yüz elli derecede yirmi beş dakika pişmeye bırakıyoruz. yirmi beş dakika sonra üzerindeki kaseyi alacağız. Ben kaseyi kaldırınca bir hata yaptığımı fark ettim. Fırını alt üst çalıştırmayıp sadece alt olarak çalıştırmışım. Üzerinin ısısı yetersiz kalmış. O yüzden beklediğim gibi açılma sağlanamamış ama ekmeğim yine de güzel kabarmış. Siz lütfen dikkat edin. Üzeri istenilen kızarıklığa gelinceye kadar iki yüz yirmi derecede pişiriyorum. İstenilen kızarıklığa geldi. Ekmeğimi çıkardım fırından. Soğumasını bekleyeceğim. Gayet iyi pişmiş. Sadece fırının üst ısısını açmayı unuttuğum için istediğim açılmayı sağlayamadım. Ama ekmek yine de gayet iyi durumda. Şimdi kesip içini göstermek istiyorum size. Ekmeklerimin görünümü bu şekilde. Tencerede ve fırında nasıl pişirdiğimi gösterdim. Ben fotoğraflarda gördüğünüz bütün ekmeklerimi bu yöntemle aynı şekilde yapıyorum. Sizler de bu yöntemi deneyip aldığınız sonuçları Instagram hesabımdan benimle paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.